Kadermiş. İnsan kendi kaderini kendi yönlendirir.
Handan. Ha, bugün beni Marzu göreceksin. Anam geldi. Sağ ol. Tamam. Tamam, ben hemen onu bir yerleştireyim, uğrarım sana. Anam. Çok bekledin mi?
Bilmem. Hastaneye gittim. Gökhan ayrılmış.
Kesin abim kovdurmuştur. Kindar.
Telefonu da yok.
Annem neyin peşindesin ya? He? Be anam. Yani ne soracaksın ki ona? Senin benim bilmediğimiz ne söyleyebilir ki sana? Handan. Ha, bugün beni Marzu göreceksin. Anam geldi. Sağ ol. Tamam. Tamam, ben hemen onu bir yerleştireyim, uğrarım sana. Anam. Çok bekledin mi?
Bilmem. Hastaneye gittim. Gökhan ayrılmış.
Kesin abim kovdurmuştur. Kindar.
Telefonu da yok.
Annem neyin peşindesin ya? He? Be anam. Yani ne soracaksın ki ona? Senin benim bilmediğimiz ne söyleyebilir ki sana?